Tarihin derinliklerine yolculuk, Çatalhöyük. Tarih öncesi dönemde insanlar nasıl yaşıyordu? İşte bu sorunun cevaplarından biri Konya'nın güneydoğusunda bulunan Çatalhöyük'te saklı. Yaklaşık dokuz bin yıl önce kurulmuş bu yerleşim dünyanın en eski ve en büyük Neolitik şehirlerinden biri. Ancak burayı ilginç kılan sadece yaşı değil, aynı zamanda insanların yaşam tarzı. Sokakları olmayan, evlerin çatılarından girilen, duvarlarında sanatı ve inancı bir arada bulunduran bu kadim yerleşim, insanlık tarihine dair bilinen birçok gerçeği yeniden şekillendirdi. Çatalhöyük'te insanlar modern şehirlerdeki gibi bitişik evlerde yaşıyordu. Sokaklar yoktu. Evlerin kapıları ise çatıdaydı. İnsanlar evlerine merdivenle çıkıyor, damlarda dolaşıyor ve komşularına buradan ulaşıyordu. Ayrıca evlerin duvarları birbirine dayalıydı. Bu eski toplumda sanat ve ritüeller de çok önemliydi. Evlerin duvarlarında av sahneleri ve insan figürleri içeren duvar resimleri bulunuyor. Hatta burada bulunan bir duvar resmi dünyanın en eski haritası olabilir. Ayrıca ölülerini evlerin altına gömüyorlardı. Bu da atalarına duydukları saygıyı ve ölümle kurdukları özel bağı gösteriyor. Çatalhöyük insanlık tarihindeki ilk şehirleşme örneklerinden biri olarak kabul ediliyor. Burada yaşamış insanlar tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor, toplumsal bir düzen kuruyordu. Bugün arkeologlar bu kadim şehirlerden öğrendikleriyle insanlık tarihine dair birçok soruya yanıt arıyor.